Selam herkese, Ersah Kahraman İngiltere'den bildiriyor. İngiltere'de acayip bir fırtına kopmak üzere. Bu fırtınayı size canlı canlı vereyim dedim. Canlı canlı dedim, işte banttan banttan vereyim dedim. Bu hafta size beş buçuk haftada nasıl yedi buçuk kilo verdim onu anlatacağım. Allah çok soğuk. Böyle bir video yapmaya niye karar verdim? Çünkü sağ olun, çok teşekkür ederim. Geçen haftaki videolardan bir tanesine çok güzel yorumlar yazmışsınız. Abi eridin gittin ya <laughs> falan şeklinde. E, eridim gittim, teşekkür ediyorum. Bunun sırrını soran arkadaşlarım oldu. Ya sır falan yok işin içerisinde de. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu videonun içerisinde asla bir ilaç tanıtımı yok. Asla bir sponsor yok. Asla bir beslenme uzmanının hani bir reklamını yapmak falan filan yok. Yani bu kesinlikle sponsorsuz bir şey. Ve zaten hani ilaç milaç falan. Ne yapıyorsunuz siz bunları ya? Öyle şeyler olur mu ya? Hani öyle bir şey değil. Tamamen gerçekten kendi başımdan geçen şeyin hikayesini anlatacağım. Efendim haftalar haftalar önce e, bir Instagram'da geziyordum. E, gezerken şeyde bu e, ne o hani arama yaptığın yerde storyleri de görebiliyorsun ya. O storylerden bir tanesinde birisi şey yazmış. Yaptığım paylaşımları başkaları paylaşıyor sağ olsunlar ama yani hani birazcık haber verseler iyi olur falan tarzında İngilizce bir hesap. Ben de ne ne paylaştığına bakmadan yani mesaj attım. İşte yani watermark programları var. İndiriyorsun telefonuna, sen işte fotoğrafı ona yüklediğin zaman otomatik olarak senin watermark'ını atıyor. İşte dizaynın da kötü olmuyor falan filan. Adam işte sordu, etti, tuttu, teşekkür etti, şu bu falan filan. Sonra kim ne yapıyormuş ya bu herif dedim. Hesabına gireyim bakayım. Meğersem şu hesapmış. Aşağıda da zaten hani şeyini görürsünüz, ne o linkini görürsünüz zaten, veririm yani Instagram adresini. Bu adam hani fitness'la uğraşan ve aynı zamanda hani fitness eğitimleri veren bir adam. Ama bir şey satmanın peşinde değil. Bir de yani hesabını şöyle bir yani kontrol ettim. Ya bugüne kadar benim bildiğim yani benim benim uyguladığım hani Karatay diyetini uyguladım. Ondan sonra hani o bir ara Türkiye'de çok meşhur olan Dukan diyeti vardı ya, yani bundan on sene önce bir denedim. beşinci günün sonunda akşam böyle eve koca büyük üç tane simitle gelip falan onu gömdüğüm o diyet, onu denedim falan filan. Adam yani açık açık yani hesabında onu da kontrol ederseniz görürsünüz. Yani İngilizce bir hesaptır ama yani tamamen anlayabileceğiniz şeyler diye düşünüyorum. İngilizce bilmiyor olsanız bile. Adam bir tane şeye takmış kafayı. Teknik olarak diyor ki hani aldığınız besin değerlerini kontrol ettiğiniz müddetçe tek kafaya takmanız gereken şey kalori saymaktır diyor. Hayda. Ayşe abi kalori mi saydıracaksın bize ya? Ya bir şey söyleyeyim mi? Aynı şeyi söyledim. Yani o yüzden ben bu hesabı yakaladıktan böyle bir hafta on gün falan hesap ne atıyormuş, neler atıyor, neler atıyor falan diye seyretmeye başladım. Tamam, ne yapıyor bu herif diye. Çünkü abi yani şimdi hani kalori saymak delikanlıya yakışır mı arkadaşım? Öyle bir durum var mı yani? Fakat adam öyle şeyler anlatıyor ki yani şunu söylüyor. Ya yemek istediğiniz ne varsa yiyeceksiniz diyor. Çünkü yemezseniz diyor o diyet olur sizin için, yani hayatınızla alakalı bir beslenme düzeni olmaz diyor. Diyet olur ve bir gün muhakkak bırakırsınız diyor. Şimdi benim Karatay'daki en büyük sıkıntım oydu. Karatay'da ben e, dokuz, dokuz buçuk kilo verdim. Kaç haftada hatırlamıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam üç, üç ay civarında falan olması lazım. Yani öyle bir bir haftada on kilo vereyim falan gibi bir tripim yoktur hiçbir zaman zaten de. Neyse, verdikten sonra seksen dokuz nokta dokuzu gördüm. Tamam mı? Ondan sonra seksen dokuz nokta dokuzdan sonra yavaş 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 ya şunu da mı yesek bunu da mı yesek? Niye biliyor musun çünkü? Canan Karatay abla ne diyor? İşte bilmem neyi yemeyeceksiniz diyor. Ekmek aman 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 diyor. İşte bilmem ne aman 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 diyor. Falan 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 falan. Şimdi bir yerden sonra ne oluyor? Yani o falan falan falanlar yasak olduğu için hiç istemeyecek bile olsan o falan falan falanı istiyorsun. Heh. Bu kardeş diyor ki her şeyi yemek istiyorsanız yiyebilirsiniz. Çünkü eğer yemezseniz aklınız onda kalacak diyor. Ben bunu görünce dedim ki ya lan bu hani olacak bir şey değil. Çünkü yani daha yeni bu Karataylardan falan çıkıp da hani mesela benim arkadaşlarım oğlum karbonhidrata ihtiyacım var ondan da yesene falan. Aman abi ne ekmek nedir ya Allah Allah deyip atıyorum ki böyle bir üç hafta sonra Allah'ım bir lokma ekmek olsa da suyuna bandırıp yesek falan dediğimi hatırlıyorum, tamam mı? Bu adamın söylediği tek şey var. Tek yönlü beslenmediğim müddetçe, yani ya sadece karbonhidrat yerim, sadece protein yerim yapmadığım müddetçe diyor, kalori sayarak yapacağın, alacağın kaloriyi sayarak rahatlıkla kilo verebilirsin diyor. Peki buna bir örnek görmek istiyor musunuz? İşte o benim. <laughs> Hava biraz açtı, burada devam <laughs> edeyim bakayım. Mavisi çok güzelmiş yalnız havanın ha. Eğer kilo kaybetmeyi istiyorsanız zaten şeyi biliyorsunuzdur. Hani insanların almaları gereken belli kaloriler var. Bu erkeklerde genellikle iki bin sekiz yüz kalori, kadınlarda ise iki bin kalori. Kusura bakmayın hanımefendiler, biliyorum evet çok acınası bir durum ama yani hep mi bize, hep mi bize <laughs> haklısınız. Bizim iki bin sekiz yüz kalori civarında kalori almamız lazım. Günlük hayatımızı idare ettirmemiz için. Bak şunu da söyleyeyim. Bir insan hiçbir şey yapmasın, tamam mı? Yatsın, sadece evde turunu atsın falan filan. Zaten bin dört yüz bin beş yüz kalori kendi kendine hallediyor, tamam mı? O yüzden aldığın kaloriye dikkat edersen, dikkat ettiğin zaman bu sana E, kilo kaybı olarak geri dönüyor. Peki bunu ben nasıl yaptım? Şimdi çok net bir şekilde kalori saymaya başladım. Kalori saymak dünyanın en sıkıcı şeyi gibi gözükse de bir müddet sonra otomatiğe bağlanıyor. Otomatiğe bağlandığı zaman zaten şey yapıyorsun. Yani bu, bunu yemeyeyim de bunu yiyeyim diyorsun. Peki abi kalori sayma işi nasıl oluyor? Şimdi ben tabii şey olduğum için yani hani bu aralar hani Gamze'ler tatilde, ben işte buradayım tek başımayım falan. Genellikle hani e, şey market alışverişini kendim yapıyorum. Market alışverişini kendim yaparken şeye dikkat ediyorum. Türkiye'de bu var mı bilmiyorum ama bizim bütün aldığımız ürünlerin içerisinde üstünde, paketinde işte pişmiş halinde yüz gramı kaç kalori eder ya da işte hani içinde ka- ne kadar protein var, ne kadar şu var, ne kadar, hepsi böyle bir sticker olarak üzerinde duruyor. Dur hatta göstereyim size bir dakika. Oğlumun yaptığı sanat eserinin önünde <laughs> göstereyim bari. Şimdi bu tavuk göğüs, tamam mı? Yani kardeşinizin en büyük kurtarıcısı. Ben de neredeyse hani haftada dört akşam falan şey yiyorum. Tavuk göğüsten yaptığım işte şey, tavada şöyle bir cız cız yapıyorum, onu e, yiyorum. Bak şurada her şeyi yazıyor. Bakayım fokuslayabilecek mi? Fokuslayamasa da artık yapacak bir şey yok. Yani mesela şurada yazanı ben size söyleyeyim. Typical values diyor. E, yüz gramında satıldığı şekliyle enerji diyor yüz altı kalori. Ben bunun hani işte şey yüz gramını yapıp yersem, anladın mı? Alacağım kalori yüz kalori. Ya bu as salt yazıyor. Büyük ihtimalle hani işte içerisine zeytinyağı girecek, şu olacak, bu olacak. Hadi yüz elli kalori. Şimdi bu yüz elli kaloriyi ben mesela hani akşam yemeğime desem ki yani ben bunu akşam yüz elli kaloriyi harcayacağım. yüz elli kalorilik bir şey yiyeceğim veya işte iki yüz gram yedim, üç yüz kalori yiyeceğim. İşte bu kaloriye göre günü belirleyebilirsen ve gününü ayarlayabilirsen istediğin her şeyi yiyebiliyorsun abiciğim. Şöyle birazcık da Candan Erçetin gibi oturayım. Hey gidi hey, ne klipti o be. Yaşasın doksanlar. <laughs> Konu nereye geldi bir anda. Kalori saymak dünyanın en sıkıcı işi. Tamam peki anladım, hadi kabul ettim. Peki ben bir şey soracağım size. Ee, her sabah o böyle yeşillikleri yemek bir yerden sonra sizi sıkmıyor mu? Ki beni sıkıyordu hani karatay yaparken. Tamam peynir güzeldir, domates güzeldir, şu güzeldir, bu güzeldir falan filan da. İnsanın canı başka şeyler istiyor. Nasıl şeyler istiyor mesela? Hah, böyle şeyler istiyor mesela, değil mi? Bunlar bak cereal. Hani şey, çikolatalı cereal'lar. Peki ben size bir şey söyleyeceğim. Ben bu verdiğim kilolar sırasında yaklaşık yedi günlük bir kahvaltının beş gününü bunlarla yaptım. İçimizdeki o çikolata isteğinin bastırılmasını sağladım. E peki şimdi beş buçuk haftada yedi buçuk kilo verdim. Üstelik yemek istediğim şeyleri yedim. Ya kalori saymaya değmez mi gerçekten ya? Abi bence değer. Abi peki biz şimdi mesela yani hani gidip de böyle bir karışık kebap yemeyecek miyiz? Ye güzel kardeşim. Ye tatlım. Bir müddet sonra tabağa baktığın zaman aşağı yukarı kaç kalori etti zaten şey yapıyor, uyanıyorsun bir anda. Ha, geçen gün başıma geldi ya. Bizim Tuncay'la beraber bir öğlen yemek yemeye gittik, bir breakfast salonuna, kahvaltı salonuna gittik. İşte omlet söyledim. Omletin yanında hash brown getirmişler. Bir tane de domates. Ya bir anda otomatik olarak şunu, şunu, şunu demeye başladım. Ha şimdi bu omletin içerisinde peynir var. Peynirle beraber aşağı yukarı bu üç yüz dört yüz kalori. Hadi dört yüz elli kalori etse. Hash brown'ların harbiden yüzer kalori koydum. altı yüz, altı yüz civarında desek. Domates bir şey değil. Domates saymam. Hadi biraz da kendi kafamdan koyayım. yedi yüz. yedi yüz kalori aldım ben şimdi öğle yemeğinde dedim. Akşam yemeğinde dedim o zaman ben ızgara tavuk yaparsam, yanına da pilav milav gibi bir şey yapmazsam, birazcık salata koysam, birazcık yoğurt koysam zaten o dört yüz dört yüz elli kalori olur. Hop bin kalori. Sabahtan da almıştım dört yüz beş yüz kalori. Oh kafalar güzel. Şimdi bak bu gerçekten bak ciddi ciddi söylüyorum. Ee, yani bir, bir, bir on saniye içerisinde bir anda kafandan geçen şeyler. Çünkü bu otomatiğe bağlıyor. Peki bu sıkıcı mı? Asla sıkıcı değil. Sebebi şu, yani bir şeyi yemek istiyorsan ve yemeğe iznin varsa, yani birisi sana kardeşim sen diyettesin sen bunu yiyemezsin demiyorsa o şeyi yemeyi o kadar çok istemiyorsun. Güzelliği orada. Çikolata mı yemek istiyorsun güzel kardeşim? O bir paketi bitirmek mi istiyorsun güzel kardeşim? Bitir. Bitir. Ben kafamda şu planı yapmışım. Sabah kahvaltısını dört yüz beş yüz kalori arasında alırım. Öğlen yemeğinde dört yüz beş yüz kalori alırım. Akşam yemeğinde yedi yüz sekiz yüz kalori alırım. beş yüz, bin, bin yedi yüz, bin sekiz yüz. Zaten benim iki bin sekiz yüz almam gerekiyordu. Yani her gün bin kalori daha az almayı kafamda planladım. Ki bu bazı günler bayağı bin üç yüz bin dört yüz kalorilere kadar yükseldi yani. Yani o kadar fazla, yani o kadar az aldım kaloriyi içeriye. Ama yani hani Instagram hesabımı eğer takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Ben normalde öyle yemek fotoğrafları falan paylaşmam. üç dört tane paylaştım son zamanlar. Çünkü yani Bu videoya bir e, giriş olsun diyeydi. Bu dikkat çekmek için de, anlatabilmek için de. Güzel kardeşlerim, size şunu yiyin, bunu yiyin, bunu yemeyin diyorlar ya, aslında öyle bir şey olmayabilir ha, haberiniz olsun demek için. Bunu herkes her diyette ya da her işte yani sağlıklı alakalı konularda falan bunu söylerler. Ben de söyleyeceğim. Bu gerçekten anahtar faktör. Hani bir şeyler yemeyi isteğinizin azalmasını istiyorsanız, kendinizi iyi hissetmek istiyorsanız, dinç olmak istiyorsanız yapacağınız tek bir şey var. Oh, su için. Su içeceksiniz. Bunun lamı cimi yok. Su içeceksiniz. Kardeşim tok tutuyor su ya, tok tutuyor. Vallahi tok tutuyor ya. İnanın bana. Bak gene güneş açtı tekrar. Mis. <laughs> Peki abi spor? Ya keşke spor. Yani ne olur spor ama no spor. Yani beş buçuk haftada hiçbir spor yapmadım. Yani yürüyüş bile yapmadım. Ya günde var ya, bu yaptıklarım yanında günde bir de bir saat yürüseydim var ya, bu kardeşiniz şu an doksandı doksan. Yani eminim buna doksandı. Spor konusunda hani ben yapmadım. Yani günlük hareketim haricinde ekstra bir şey yapmadım. Ama yaparsanız dünyanın en acayip şeyi olur. Tabii ki yapın. Hiçbir şey yapmayın ya. Yürüyün yürüyün. Vallahi yürüyün. Sadece bir saat yürüyün. Acayip faydasını göreceksiniz. Ama ben yapmadım. <laughs> Yapmadım. Peki abi genel bir toparlarsak. <laughs> Öyle bir şey var. Hap yap para kap. Genel bir toparlarsak ne yapacağız abi? Bir güzel kardeşim artık kalori saymaya başlayacaksın. Yani benim yaptığım şeyi yapmak istiyorsan kalori saymaya başlayacaksın. İki, yemek istediğin her şeyi ye ama çok güzel ve planlı yemeye çalış. Sabah iki poğaça gömdüm. Öğleden sonra yarım ekmek döner yedim. Akşam eve gittim işte annem mantı yapmış, mantıyla gömdüm. O bitirir seni. O seni bitirir. Anladın mı? Sabah iki poğaça mı gömmek istiyorsun? Göm güzel kardeşim ama öğlen salata ye. Öğlen salata mı yedin kardeşim? Akşam evde mantı mı var? Ya tabii ki git ye. Ama eskiden böyle tepeleme dolduruyordun ya mantıyı. O tepeleme mantı sana vereceği bin iki yüz kilo kaloridir ya. Hiç gereği yok. Yarısını ye. Bir müddet sonra kendi kendine duracaksın zaten. O iki. Ve üç. Suyunu iç. Su iç, su iç, la la la. Su iç güzel kardeşim. Dört. Ben yapmadım ama sen yap ve sana çok büyük faydası olsun. Hareket et. Yürü. Spor yapmak zorunda değilsin. Spor salonuna gitmek zorunda değilsin. Yürüyün. Bak yürüyün, o size yetecektir. Abi Türkiye şartlarının farkındayım ancak yani dengeli yemeniz gerekiyor. Yani evet biliyorum Türkiye'de et almak zor, belki tavuk almak bile zor. Yani hani balık falan belki biraz daha hani ucuzladığı zamanlarla güzel olabilir ama eğer dengeli beslenebiliyorsanız elinizden geleni yapın. Yani bir gün mesela et yediyseniz ertesi gün yiyebiliyorsanız tavuk ya da balık yiyin. Ondan sonraki ertesi gün o yemediğiniz, hani o gün tavuk yediyseniz ertesi gün balık yiyin. Bunları dengeli yapın. Hepsinden ayrı ayrı proteinlerinizi alın ve yani sıfır karbonhidrat falan diye bir şey yok. Karbonhidrat da alın da yani hiçbir şeyi abartmayın. Planlarınızı ve yemeklerinizi yaparken bir gün yediğiniz şeyin aynısından eğer şansınız varsa ertesi gün yemeyin. Yani Yemek istiyorsanız yiyin, problem değil de yapabiliyorsanız hepsinden ayrı ayrı hani almanız gereken o besin değerlerini alın. Sizin için büyük faydası olacaktır. Fırtınayla başlayan videoyu güneşle sonlandırıyoruz. İşte İngiltere'de yaşamak nasıl bir şey abi? Abi öyle bir şey işte. Yani şu videoyu ben herhalde bir, bir saat içerisinde toplamda çektim. Bir saat içerisinde bizim havayla alakalı başımızdan <laughs> bunlar geçiyor. Umarım verdiğim bilgiler işinize yarayacaktır. Uygulayabilirsiniz, lütfen uygulayın. Şu Instagram'da verdiğim o adresi takip edin lütfen yani çünkü ona bir gönül borcum var. Adamın sayesinde neredeyse yani yedi buçuk kilo verdim daha, yani beş buçuk haftada sağ olsun. Kilo verirseniz bana da haber verin. Bir kilo kuru pastayla <laughs> geleyim evinize, bakayım ne yapacaksınız. Kalorimi sayıyorsunuz, onları götürüyor musunuz, göreceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, hala abone değilseniz abone olmayı, benden gelecek videolardan ilk haberdar olmak istiyorsanız şu zil tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Bugünkü video burada bitti. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir şey diyeceğim. Hadi. Az kaldı, az kaldı. Azıcık daha sabredin. Daha neler olacak.
Size de aynısı olabilir.